Ne yapıyorsun oğlum? İki etti iki. Ne yapıyorsun oğlum? Kamera kaydı var.
Bak kardeşim, bak üniversite içindesin.
İkidir sıkıştırıyorsun. İkidir sıkıştırıyorsun bak.
Bak sana ben karşılık vermeyeceğim.
Bak ikidir sıkıştırıyorsun.
Nerede sıkıştırdım iki? Adam yavaş diye gidiyor. Ben orada yolcu indiriyorum ya.
Ne yavaş değil. Şeridime giremezsin oğlum.
La yolcu indiriyorsun ya bak.
Oğlum bak kamera kaydı var.
Bak beni sınama kendine bak.
Beni şikayet ettirme bak kendini.
La beni ne şikayet edersen et ya oğlum, bak beni atlatma kendine.
Lan ne atlatırsan ne olur oğlum?
Oğlum bak vururum sana bak. Sana vururum bak.
Oğlum elini kolunu çek.
Abi abi abi. Çok haklısın abi, çok haklısın.
İkidir sıkıştırıyorsun lan. Sürmüyor bilmiyorsan sürme lan o zaman.
La o o uzatma, yanında bayan var.
Sen neyin artistini yapıyorsun? Sen neyin artistini yapıyorsun?
Gel gel abi, sen haklısın. Haklısın abi, sen haklısın. Yanında
Allah'a emanet, yavaş git. Aman hava yağmurlu zaten.
Eyvallah.